Ukrayna krizi, yaptırımlar, petrol fiyatlarının düşmesi ve rublenin devalüasyonu Rusya ekonomisini vurdu. Rusya Merkez Bankası 2014 yılında ülkenin kaybettiği sermaye miktarını 151 milyar dolar olarak açıkladı. Yeni yılda da Rusya'daki ekonominin çöküşü durdurulamadı. Hal böyle olunca da turizm acentaları endişeli bir bekleyiş içerisine girdi. Kültür ve Turizm Bakanı Ömer Çelik bu sabah bir basın toplantısı düzenleyerek acenta sahipleriyle bir araya geldi. Çelik toplantıda bu krizin geçen senede yaşandığına değindi.
Turizm pek çok şeyden olumlu ya da olumsuz etkilenen bir sektör. Etrafımızda ciddi siyasi krizler var. Geçen sene de bazı krizler vardı ama bu krizlere rağmen biz turizmi sektörle birlikte el ele gerekli ivmesini koruyacak şekilde ayakta tuttuk.
Çelik turist kaybına yönelik bazı tedbirler alınacak dedi.
Bu sene de etrafımızda çeşitli krizler var. Bildiğiniz gibi Rusya'ya uygulanan bir takım yaptırımlar var. O yaptırımlar neticesinde bizim almamız gereken tedbirler var.
Bakan Çelik bu krizi aşmak için heyetin yapacağı temasları da açıkladı. Bu temasların ilk durağının da Rusya olacağını dile getirdi.
Hem bakanlığımızdan yüksek bir heyet hem de turizm sektörünün temsilcileri yakında bir Rusya ziyaretleri olacak. Ardından İngiltere ve Almanya ziyaretleri olacak. Bugün ben çok değerli arkadaşlarımızla bütün bu gündemi değerlendireceğiz.
Toplantı bittikten sonra basına tekrar açıklama yapacağını söyleyen Bakan Çelik soruları cevapsız bıraktı. Soru şuydu: Mısır bu tür dış krizlerde acentalara uçak koltuğu garantisi vermiş ve krizleri böyle aşmıştı. Böyle bir destek Türkiye'de de sağlanacak mıydı? Merak konusuydu. Ancak Bakan Çelik şimdilik bu soruyu cevapsız bıraktı.
Buna yönelik acentalara bir destek sağlanacak mı? Amorti gibi.
Şimdi bunları konuşuyoruz. Bir karar almadık. Kararları alalım, açıklarız size.
Rusya'daki kriz ülkemize gelen turist sayısını Ekim ve Kasım aylarında %35 oranında düşürdü. Bu olumsuz gelişme ise en çok İspanya ve İtalya'yı sevindirmişti. Bakalım gelecek aylarda nasıl bir gelişme kaydedilecek? Bakan Çelik bir sonuca varıldıktan sonra açıklamalar yapılacak dedi.